Yeni bir Kalebodur'la mimarlığa hoş geldiniz. Avustralyalı mimarlık ofisi WOWOWA Architects tarafından tasarlanan Pony House Avustralya'da yer alıyor. Yapıda oturma odası merkeze taşınmış. Bu yüzden evin ön ve arka kanatlarına yayılarak geniş bir yer kaplamış. Evin yan tarafında yer alan geniş hareketli cam panelleri sayesinde güneş ışığından maksimum verim elde edilmiş ve de hareket olanağı sayesinde ayrı bir çalışma alanı oluşturulmuş. Bu sayede gerektiğinde evin halkının geri kalanından uzaklaştığı sessiz bir alan yaratılmış. Amerikalı mimarlık ofisi Fougeron Architecture tarafından tasarlanan Translucence House San Francisco'da yer alıyor. Bir kayalığın üzerinde konumlanan bu yapı şehir ve körfeze bakan geniş bir arsada yer alıyor. Böylece şehrin kalbinde ender görülen bir durumu da oluşturuyor. Evin restorasyonunda temel yapısal öğeler korunmuş. Bu sayede neredeyse cerrahi bir yaklaşım betimlenmiş. Geniş pencereleri sayesinde doğal ışık eve taşınmış. Bu durum görsel kompozisyonun korunmasına da sebep olmuş. Japon mimarlık ofisi Kiyoaki Takeda Architects tarafından tasarlanan Tsuruoka House Japonya'da yer alıyor. Doğa ve insanın arasındaki etkileşimi maksimum seviyesine ulaştırmayı amaçlayan bu yapıda bahçe ön planda tutuluyor. Öyle ki gerek iç mekana yerleştirilen yerel bitkiler gerekse dış mekanda kullanılan peyzaj sayesinde bu etkileşim artırılarak devam ediyor. Meksikalı mimarlık ofisi Apollos Estudio de Arquitectura y Diseño tarafından tasarlanan Manantial House Meksika'ya konumlanmış. Dışarıdan bakıldığında kapalı bir görünüme sahip olan yapıda taş materyal öne çıkıyor. Böylece mahremiyete önem verenlerin de tercih etme sebebi oluyor. Koyu tonlarda tercih edilen mobilyalar sayesinde de karizmatik bir görünüme bürünülüyor. Avustralyalı mimarlık ofisi Sanello Design Studio tarafından tasarlanan Gable Clerestory House Avustralya'da yer alıyor. Yapı modern ve gelenekselliği ustalıkla harmanlayarak estetik açıdan çarpıcı bir silüete sahip olmuş. Ev dış cephesinde kullanılan tuğla, ahşap ve beton yüzeyleri dengeli bir şekilde birleştirerek mekana şıklık ve samimiyet kazandırmış. Büyük cam pencereler evin içerisini dış mekanla organik bir şekilde birleştirirken doğal ışığın içeri dolmasını sağlayarak ferah da bir atmosfer yaratıyor. Yine bir Kalebodur'la mimarlıkta buluşuncaya kadar. Mimarlıkla kalın, esen kalın.